Değerli izleyicilerimiz, Avrupa Birliği topraklarına Türkiye'den ve dünyanın pek çok noktasından girebilmek için artık üçüncü doz aşı zorunluluğu getirildi. Bunun yanı sıra P C R testi zorunluluğu da var. Peki ana vatanımız Türkiye'den Almanya'ya, Fransa'ya, Hollanda, Belçika, İsveç, İsviçre gibi Avrupa ülkelerine gelecek olanlar hangi şartları yerine getirmek zorunda? Bunu hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Avrupa Birliği Komisyonu'nun iç işlerinden sorumlu üyesi Ylva Johansson, A B'ye seyahat için Dünya Sağlık Örgütü'nün onayladığı aşıları olan kişilerin on Ocak iki bin yirmi iki itibariyle ikinci dozlarını takip eden dokuz ay içinde üçüncü dozu yaptırmış olmaları ve negatif P C R testi ibraz etmelerinin gerekeceğini söyledi. Yani değerli izleyicilerimiz, iki dozu oluyorsunuz. İki dozu olduktan sonra da dokuz ay içerisinde üçüncü dozu olmanız gerekiyor ki Avrupa Birliği topraklarına on Ocak'tan itibaren girebilin. Yetkili düzenlediği basın toplantısında Avrupa Birliği'nin yeni seyahat kurallarıyla ilgili olarak detaylı bir açıklama yaptı. Bildiğiniz üzere her iki haftada bir Avrupa Birliği, Avrupa Birliği topraklarına giriş kurallarını açıklıyor ve ülkeler listesi yayınlıyor. Artık ülkeler listesinin bir önemi yok. Aşı bazlı hareket edilecek. Yani az önce ifade etmiş olduğum gibi üç doz artı P C R testini yaptıran herkes hangi ülke olursa olsun girebilecek. Ancak şu anda Avrupa'da Nu mutantı denilen yeni bir virüsün türü var. Güney Afrika'dan gelişler Almanya'ya şu anda yasaklanmış vaziyette. Bunun da bilinmesinde fayda var. Şimdi Avrupa Birliği aslında şunu söylüyor. Diyor ki herkes bu sıvıları olacak. Eğer sen olmazsan benim ülkeme, benim kıtama, topraklarıma giremezsin diyor. Aldığı karar Türkçe bu. Ben bu kararı insani bulmuyorum, insan haklarına aykırı buluyorum. Bu sıvıları olan insanlara nasıl ki herkesin saygı göstermesi gerekiyorsa, bu sıvıları olmayan insanlara da başkalarının saygı göstermesi gerekiyor. Şu an Almanya'da yirmi beş milyon kişi bu sıvıları vurdurmadı.
Sen önce evinin içerisindeki insanları ikna et. Sonra dünyanın öbür ucundaki insanlar zaten bu sıvıları vurdururlar. Ben böyle bakıyorum. on sekiz yaş altı çocuklar negatif P C R testi sonucu ile girebilirler. Onların herhangi bir şekilde aşı ibraz etme zorunlulukları yok. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün tanıdığı aşılar şunlar arkadaşlar. Pfizer-BioNTech, Oxford AstraZeneca, AstraZeneca'nın aşı üreticisi Hindistan Serum Enstitüsü'nün ürettiği aşı, AstraZeneca Bio Güney Kore'de üretiliyor. Moderna, Johnson, Çin'in Sinopharm ve Türkiye'de kullanılan Sinovac, Rus aşısı değil bakın Sinovac diyorum, Çin aşısı. Hindistan'da biyoteknoloji şirketi Bharat Biotech tarafından üretilen Covaxin aşıları olanlar Avrupa Birliği topraklarına girebilir. Geriye kalan aşıları olanlar on Ocak itibariyle Avrupa Birliği topraklarına giremez. Şimdi değerli izleyicilerimiz, şunun bilinmesi gerekiyor. Önümüzde daha da zor günler hepimizi bekliyor. Avrupa başta olmak üzere dünyanın pek çok noktasında vaka sayıları adeta patlama yapmış vaziyette. Alınan tüm tedbirlere rağmen bu noktaya gelinmiş olması bana göre işte bu kararları alanların bir kez daha başarısızlığı. İşte bakın anlatıyorum, sürekli anlatıyorum, beni takip edenler bilir. Bu kararları alanlar da ne yaptıklarını bilmiyorlar. Bu kararlar, az önce anlatmış olduğum kararlar bir yıl önce de vardı. Yine görüyoruz her şey başa dönüyor. O zaman bu kararların doğruluğunu tabii ki tartışmalıyız. Oynanan bu aç kapa oyununu tabii ki tartışmalıyız. Ben sıvı karşıtlığı yapmıyorum. Sakın beni yanlış anlamayın. Ben kriz yönetiminin ne kadar başarısız olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Lütfen doktorunuza danışın, hekiminize danışın. Onlar ne diyorsa onu yapın bu sıvılar konusunda. Bunda bir problem yok. Beni takip edenler bilir. Benim görüşüm bu. Çünkü insan sağlığı sadece kendisinin ve çevresindekileri ilgilendiren bir şey. Şimdi sen bir devlet yöneticisi olarak benim sağlığım hakkında karar almanı ben doğru bulmuyorum. Bu vücut, bu sağlık benim sorumluluğumda. Ama sen zorunlu değil deyip beni zorunlu hale getiriyorsun, beni evden çıkmaz hale getiriyorsun. Alışverişe giremezsin, spor müsabakası izleyemezsin, tiyatroya gidemezsin, sinemaya gidemezsin, markete gidemezsin, çarşıya, pazara, otobüse binemezsin, tramvaya binemezsin, trene binemezsin. Ne? Zorunlu değil ama. İsteyen olur, isteyen olmaz. Allah Allah, karşında senin çocuk var. Hiç kimse hiçbir şeyden anlamıyor. Zorunlu değil. Bu mu insan hakları? Bu mu saygı?
Zorunlu değil. Allah Allah. Yanında bir de çay söyleyelim sana. Arkadaşlar, zorunlu değil falan değil. Zorunlu. Birileri Avrupa'da şunu tartışıyor. Diyor ki artık zorunlu olsun. Arkadaşlar zaten zorunlu. Zorunluluk dediğin, dediğiniz şey nedir? Ne yapacaklar? İnsanları evine gidip kolundan tutup iğneyi mi batıracaklar? Zorunluluk bu mu? Zaten zorunlu hale getirmişler. Zorunlu. Hiç kimse, hiçbir siyasetçi çıkıp zorunlu değil, isteyen olur, isteyen olmaz gibi palavralar atmasın kardeşim. Niye insanları otobüslere, metroya bindirmiyorsunuz? Niye uçakların pek çoğuna bindirmiyorsunuz? Bu mu insan hakları, bu mu demokrasi? Sizin yönetim tarzınız yanlış, bu krizi yönetme tarzınız yanlış. Bugün Almanya gibi süper bir ekonomide yirmi beş milyon kişi bu sıvıları vurdurmadıysa bu devletin yöneticilerinin hatasıdır. Merkel çıkmış geçtiğimiz günlerde diyor ki çevrenizde bulunan insanları ikna edin. Sen devlet başkanı olarak ikna edemiyorsun, ben mi edeceğim? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bunun adı rezalet. Bunun adı tamamıyla bir tiyatro oyunu. Zorunlu değil. Nasıl zorunlu değil kardeşim? Zorunlu olmuş. Artık bu sıvıları vurdurmak zorunlu arkadaşlar. Hiç kimse kendini kandırmasın. Ben işte ölsem de yapmam etmem demesin artık. Olacaksınız. Çünkü bu sıvıları vurdurmayanların bu, bu işin sorumlusu olarak ilan etmiş vaziyetteler. Günah keçisi olarak bu sıvıları vurdurmayanlar ilan edildi arkadaşlar. Net, açık. Tartışmaya bile gerek yok. Çıkıp Sağlık Bakanı, Almanya Sağlık Bakanı Spahn açıklama yapıyor. Yıl sonuna kadar ya olacaksın ya da öleceksin diye vatandaşı tehdit ediyor. Evet, Almanya Sağlık Bakanı. Ya olacaksın ya da öleceksin diyor. İşte zorunluluk, işte tehdit. Artık tehditle millete bu sıvıları vuracaklar. Tekrar ediyorum, sakın beni yanlış anlamayın. Ben sıvı karşıtlığı falan yapmıyorum. Bunların tavrını eleştiriyorum ben. İsteyen olur, isteyen olmaz. Niye karışıyorsunuz siz? Niye günah keçisi olarak bu insanları ilan ettiniz? Siyasetçiler ne yaptıklarını bilmiyorlar ki arkadaşlar. Ne dediklerini bilmiyorlar. Akşam başka, sabah başka bir şey söylüyorlar. Bu nedir ya? Nasıl bir rezalettir ya? Almanya gibi süper bir devlet sınıfta kaldı. yüz bin vakaya gelmiş durumda şu anda. Hiç kimse başarıdan, ondan bundan bahsetmesin. Fransa aynı, İsveç aynı, İsviçre aynı, Avusturya aynı, Belçika aynı. Hepsi aynı.
İngiltere, İtalya, İspanya, Yunanistan, Makedonya, aklınıza neresi gelirse. Arkadaşlar, nereye kadar? Merak ediyorum. Ne zamana kadar? Soru bu. Birilerinin çıkıp konuşması gerekiyor. Bu noktaya gelindiyse bu sıvıları bulanların konuşması gerekiyor, konuşmuyorlar. Devlet yöneticilerinin konuşması gerekiyor, konuşmuyorlar. Kimsenin ağzını açmıyor. Tek yaptıkları şey arkadaşlar, kapanıyoruz, açılıyoruz, maskeydi, mesafeydi. Kardeşim ne zamana kadar? İki yıl oldu ya, iki yıl, iki yıl. Hala Almanya'da yoğun bakımlarda mesela Bavyera'da yer yok şu anda. İki yıl boyunca niye yatak sayısını arttırmadınız? Niye yeni hastaneler yapmadınız? Hatice'ye değil neticeye baktığımız zaman ortada gerçek bir başarısızlık durumu söz konusu arkadaşlar Avrupa'da. Yazıklar olsun. Başka söyleyecek hiçbir şey yok. İnsan sağlığını yok sayıyorlar. Lütfen bu konuyla ilgili görüşlerinizi siz de videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Bunun yanı sıra gündeme getirilmesini istediğiniz konular varsa lütfen onları da yazın. Biliyorsunuz ben tüm yorumları tek tek okuyorum. Sizlerden bir diğer önemli ricam ise lütfen bu yayınlarımızı beğenelim, like atalım ve mutlak surette kanalımıza da abone olalım.